DEĞİŞİMİN TEK ADRESİ İZO/SAM Yapı. Samsun'da çağdaş ve modern binalar oluşturmak amacını ilke edinmiş olan İZO/SAM Yapı Mimarlık ve Dekorasyon, yapıları daha yaşanabilir ve korunaklı hale getirirken sunduğu eşsiz projeler ve uygulamalarla adından sıkça söz ettiriyor. Samsun'da 2014 yılında faaliyete başlayan İZO/SAM Yapı Mimarlık ve Dekorasyon, Samsun ve Çorum'da önde gelen ısı yalıtımı ve montalama firmalarından birisi. Binaların tasarımları son derece profesyonel mimarlar tarafından hazırlanırken, projede her adımında uzman ekiple birlikte çalışmalarını yürüten İZO/SAM Yapı Mimarlık ve Dekorasyon, önce insan ile faaliyet göstermektedir.
Adım Serkan Kurt, İZO/SAM Yapı firmasında koordinatör görevinde bulunmaktayım. Elimizden geldiği kadar bu sektörde ve daha öncesinde hizmetlerimizle sektörün el verdiği yeniliklerle beraber İZO/SAM Yapı olarak iyi bir markayı arkamıza alıp Polisan fabrika bayiliği ile beraber hizmet vermeye devam ediyoruz. Şimdi şöyle bahsedecek olursak İZO/SAM Yapı 2014 yılında Samsun'da kurulmuş bir firma. Tabii kurulduğu günden itibaren özellikle 50 yılı aşkın büyük bir ismi arkasına alarak hizmetlerine devam ediyor. Bugün Samsun bölgesinde ve Çorum'da şubesi bulunmakta. Aşağı yukarı şantiyede mimar noktasında, yani ofis personeli dahil olmak üzere şantiyedeki ve iskelede çalışan ekiplerimizle beraber 100 kişiye aşkın bir kadroyla insanlara hizmet vermekteyiz. Bugün bulunduğumuz sektöre hitaben sadece aslında Samsun ve Çorum'da değil, arkamızdaki markanın büyüklüğüyle beraber Türkiye'nin birçok noktasında bir binada istenilebilecek bütün projelere elimizden geldiği kadar hem kaliteli bir malzemeyle hem kaliteli renklerle ve sağlam bir ekiple hizmet vermeye devam ediyoruz. Beklentimizin çok farklı bir yönünü gördük. Çünkü yapılan işlemlerde tamamıyla ekonomik olarak zor bir süreçten geçiyoruz. Pandemiden kaynaklı olarak. Fakat şunu gördük. Hepimiz sonuçta evlerimizde kapandıktan sonrasında bulunduğumuz alanı çok daha fazla fark etmeye başladık. Bu da bu sektörü daha bir hareketli hale getirdi. Yani bugün evinde oturan herkes eminim ki şunu düşünmeye başladı. Dairesinin içini ya da binasının dış kısmını daha farklı, daha canlı. Çünkü artık kaybettiğimiz vakitleri evimizde kazanmaya başladık. Haliyle bu süreç biraz daha bu sektörü hareketlendirmiş oldu. İZO/SAM olarak bizim yaptığımız her proje aslında bizlerin bir imzasıdır. Tabii bunu tek başına oluşturmuyoruz. Yani gittiğimiz her binada, anlaştığımız her binada orada bulunan her daire sahibiyle ayrı bir samimiyet oluşturuyoruz. Ve bizim her zaman için öngördüğümüz şöyle bir konu vardır. İZO/SAM bir aile, kendi içinde bir aile. Fakat yapmış olduğumuz binalarla beraber bu aileyi her zaman büyütmeye bakıyoruz.
Özge Demir ben. İZO/SAM Yapı'da mimar olarak çalışıyorum. Burada binalarımızın görsel projelerini hazırlıyoruz. Mantolama tabii ki ısı yalıtımı amaçlı yapılıyor. İnsanların öncelikle önem verdiği şey yalıtımı sağlamak, binalarını korumak, ısıl köprülerini kapatmak. Ama bizim burada ikinci bir hedefimiz daha var. Sonuçta 10-20 yıl sonra binalarını yaptırıyorlar. Bununla alakalı görsel olarak da istedikleri noktaya gelmelerini istiyoruz kişilerin. Bununla alakalı da çalışmalar yapıyoruz. İki mimar arkadaşımla birlikte ofisimizde projelerimizi görselleştiriyoruz. Aynı zamanda renklendirme çalışmaları yapıyoruz. Yöneticilerimizi, bina sahiplerimizi ofisimize alarak burada istedikleri renk ve çalışmayla ilgili onlara yardımcı oluyoruz. Öncelikle asıl amacımız bizim insanların binalarını korunaklı hale getirmek, mantolamayla birlikte ısı yalıtımını sağlamak, enerji tasarrufları sağlamak. Çünkü enerji tasarrufu günümüzde çok önemli. Hem dünya için hem bizler için. İkinci hedefimiz de dediğim gibi insanların binalarını görsel olarak doğru bir noktaya getirmek. Bununla alakalı şantiye ekibimiz, pazarlamacı arkadaşlarımız kişilere yardımcı olmak için Samsun ve Çorum bölgesinde çalışıyorlar. Bizler de onlara görsel kısımda destek oluyoruz. Öncelikle kurumsal bir firmayla çalışmak bu işte en önemli noktadır. Bizler de Polisan'ın fabrika bayisi olarak kaliteyi, kurumsallığı ve garantiyi onlara vaat ediyoruz. 10 yıl garantiyle Polisan'la bizleri tercih etmeli diyoruz.